Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber Food Tycoon oynayacağız. Şimdi ben videoyu başlatmadan önce biraz para biriktirdim. Şimdi dropperlarımızı alalım. Hiç bir şekilde Tycoon'u başlatmadım, yani bir şey geliştirmedim. Bir tek buradan seçip Tycoon'u başlat şıkkına dokundum. Para alıyorum. Bekliyorum. 300 zaten oldu. Zaten işlemlerini biliyorsunuz, Tycoon işlemlerini. Böyle alıyorsun, satın alıyorsun. Parayı çekiyorsun, satın alıyorsun. Ben hatta istiyorsanız arkadaşlar şuradan dropperları falan alıp geleyim arkadaşlar. Öyle videomuza devam ederiz. Evet arkadaşlar, ben şurada gördüğünüz gibi bir tane kılıç aldım. Domates kılıcı. Ondan sonra iki tane büyük dropper'dan aldım. Bir tane daha alınacak dropper kaldı. Bunun dışında başka hiçbir şey yapmadım. Hatta o dropper'ı da şimdi alalım. Sonra başkalarına yakalamaya gideriz. Şuradan bunu falan al. 700 al. Kapı 1500. Ben bu oyuna daha önceden de giriyordum arkadaşlar. Bayağı sevdiğim bir oyun. Şuradan paraları çekelim. Evet. Kapımızı aldık. Şimdi dışarıya gidelim. Orada paramız birikirken biz de birilerini öldürebiliriz. Mesela şurada Tycoon'a başlamış bir adam var. Ama ben bunu öldürmek istemiyorum. O beni öldürmezse ben onu öldürmem. Ama şimdi kılıç çekip öldürürse, başkasından almışsa belki onu öldürürüm. Yardım edelim biraz ona. Ne yazıyorlar? Chat'ten server bir şeyler yazıyor. Ben de ona yardım ediyorum. Neyse, çok fazla yardım etmeyelim. Kendi işimize de bakalım biraz. Ha, şurada birilerini öldürmeye gelen çocuk var. Bana mı geliyorsun? Öldü, tamam. O kesin bize takacak ya, bize gelecek. Ne oldu? Başkalarına mı gidip alıyordun sen kılıcı? Başkalarından alıyormuş bu. Ama oyundan çıktı. Serverda değil. Biz domatesiz, domatese doğru gidelim. Ses biraz az geliyorsa arkadaşlar özür dilerim. Çünkü çok yakından çekemiyorum. Bir ayarlama yaptım şimdi arkadaşlar. Umarım daha iyi geliyordur. Devam edelim. Şuradan fırlatılan domates aldık uzağa. Fırlatabiliyorsunuz.
Şunları alalım. Şu dropper'ı alayım. Duvar 3000. Paramızı çektik. Ama 3000 olmadı. Tamam. Bekliyorum. 200 ver. Tamam. Güzel. Şimdi başkalarını öldürmeye gidelim. O sırada paramız da birikir. Şu adam bana bir şey yapmıyor. Ben de ona yapmayacağım. Ama şimdi yapar mı bilmiyorum. Bana mı geliyor? Gelmiyor. Gelmiyor. Tamam. Şimdi kime gitsek? Baker'a gideceğim ben. Bana saldırmıyor. Göstermeyi unuttum arkadaşlar. Adamın da yaptığı gibi böyle hızlı bir şekilde yukarı çıkabiliyorsunuz. Ama ben tam yapamadım. Şuradan yapayım. Ben ondan şüpheliyim. O arkadaştan. Çıkamadım. Uğraşamadım. Yapamadım. Zor oldu. Arkadaşlık isteği atmış. Bu arada arkadaşlar siz de istek atarsanız kabul ediyorum. Yani arkadaş olmak isterseniz bana istek atabilirsiniz. İsmimi zaten koyarım. Şimdi şu hile yapıyor. Ama ateş edemedim. Kapıdan giriyor ama kaçırdık. Neyse. Ahmet'i öldü. Ahmet ne yapıyor? Bak. Sen bana mı geliyorsun? Bana gelme. Para bayağı birikmiştir diye umuyorum. Ben biraz daha paranın birikmesini bekleyip arkadaşlar geleyim, böyle etrafta dolaşayım. Evet arkadaşlar ben geldim. Birisi bana kan diyor, gel diyor. Korkutuyor bak, öldürebilir. Kesin evine alacak, öldürecek ya da lazer kapıyı suratıma kapatacak. Öldürmezse helal olsun ya. Böyle iyi kişiler zor bulunuyor çünkü bu oyunda herkes uyanık. Hadi aç. Yemedi mi? Mamamız. Aa, içeri getirdi.
Ben de buna gel diyeceğim. Gel. Tamam dedi zaten. Ben bunu eve götüreyim. Biraz para biriksin. Böyle bir şeyler olursa ben tekrar videoyu açarım arkadaşlar. Arkadaşlar geri geldim. Hiçbir şey olmadı. Sadece ben offline'ım dedi ve oyundan çıktı. Ben de YouTube kanal ismini falan söyledim. Türk değil ama olsun, bakar artık. Türkçe öğrenir. Şunları alalım. Ama yok, duvar öğrenelim şimdi. Sonra lazer alalım. Domates lazeri. Ama para hiç birikmeyen bir şey olduğu için tabii ki videoyu durduracağım yine. Bayağı bir para biriktireceğim. Böyle azar azar olmuyor. Para biriksin, geliyorum ben. Bayağı bekletti canım. Evet arkadaşlar, ben birazcık bir şeyler aldım. Ondan sonra şöyle paramı birazcık bir şey yaptım. Biriktirdim. Ama bunlar tabii ki yetmez. Yine bekliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Oyunun ekranı biraz bozuldu. Bozuk ekranla oynamaya çalışıyorum. Mesela yürürken ekran havaya kalkıyor. O yüzden parmağımla desteklemem gerekiyor. Neyse, böyle bitireceğiz. Bayağı gördüğünüz gibi para biriktirdim. Ve bu katı bitirdim arkadaşlar. Şöyle ne alalım? Domates hızını alalım. Şuraya dönüşelim domatese. Domates karakterine dönüştük. Nasıl bir şey? Değişik bir şey. Ondan sonra bir tane tabanca alıp bence bitirelim arkadaşlar. Yukarı doğru çıkalım. Bu arada arkadaşlar Roblox ismimi de vereceğim size. İsterseniz arkadaşlık isteği atarsınız. Tabanca aldım. Tabancamız da normal bir tabanca. Böyle ateş ediyorsunuz hedefinize. Mermi bitince normal değiştiriyor. Yani bildiğiniz bir tabanca. Ben şimdi oyunu kapatıyorum arkadaşlar. Bir de Roblox ismini size göstereceğim.
Evet arkadaşlar, burada bazı arkadaşlarım var ve sizler de bu listede olabilirsiniz. İsmim Emir 13096. Zaten böyle yazarsanız bir tane kişi çıkıyor. O da benim arkadaşlar. İstiyorsanız buradan da bana istek atabilirsiniz. Hatta şimdi bir istekleri kontrol edeyim. İstek varsa kabul edeyim. Şuradan. Arkadaşlar buradaki bazı kişileri benim başka arkadaşlarım attı. Kızıl Tilki falan. Onları kabul etmeyeceğim çünkü bu bana küfür etmişti Kızıl Tilki arkadaşımız. Ondan sonra başka Berar. Kabul ediyorum bunları. Yani siz de buraya istek atın. Buradan kabul edeyim arkadaşlar. Ben video dışında bunları kabul ederim. Ama buradaki bazı istek atan kişiler arkadaşlar benim arkadaşlarımın hesabı. O yüzden onları reddediyorum. Şunları silelim. Çünkü bu hesapların bütün hepsi sadece bir kuzenime ait. O yüzden o istekleri sildim. Mesela Defne Nur. Kabul ettim. Ondan sonra işte buraya istek atabilirsiniz. Buradan kabul ederim arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bu video için bayağı uğraştım. Paranın birikmesi falan bayağı yordu beni. O yüzden bir like atarsanız çok sevinmiş olurum arkadaşlar. Ve bu arada bir tane şanslının videosunu bugün çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Şanslı ve fıstığın videosunu. Bilmiyorsanız onlar bizim kuşlarımız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.